Serap Yelkenci katılacak şimdi bana. Kendisi Türkiye'de az önce anlattığım Bekar Anneler Derneği'nin kurucusu. Türkiye'de bekar annelerin yaşadığı sıkıntıları aslında gündeme getirmek amacıyla kurulmuş olan bu ilk STK yapısının da başındaki isim. Serap Hanım, önce biraz kendinizi anlatır mısınız bize? Yani siz kimsiniz? Kendiniz de bir bekar anne falan mısınız ya da bir psikolog musunuz? Nereden çıktı bu dernek?
Evet, çok teşekkürler. Ben de çok kısa bahsetmeye çalışayım. Ben Yeditepe Üniversitesi Felsefe Bölümü mezunuyum. Felsefe olunca konu, sosyal bütün konular aslında ilgi odağımızda oluyor. Dolayısıyla hani bir psikolog, bir uzman bilirkişi olarak değil, tamamen kendi deneyimimden kaynaklı ben de bir bekar anneyim. Türkiye'de bekar anne olmak çok zordu. Dolayısıyla bu ihtiyaçtan yola çıkarak bir dernek kurduk. Çok kısa bir süre önce derneği kurduk. Ben 15 yıldır teknoloji sektöründe danışmanlık yapıyorum. Çeşitli STK'larda bulundum, gönüllüsüydüm ama şimdi Bekar Annelerin Derneği'nin kurucusu ve başkanıyım.
Travmatik senaryolardan çıktıkları için mi bekar anne olmak durumunda kalmışlar? Kimileri seçmiş olabilir. Var öyle kadınlar, dünyada da var. Ama kimileri de mecbur. Yani baba uzakta işte ya da babanın suç kriminal dosyası var ya da başka sorunlar var ve dolayısıyla boşanmışlar. Bekar anne bu demek aslında, ayrılmışlar ve kendi başına.
Ya da eşi ölmüş de olabilir bu arada. Eşi ölmüş de, yani tek başına bir çocuğun sorumluluğunu taşıyor olmak bugünün şartlarında ve Türkiye'sinde çok zor Özlem Hanım.
Serapcığım, bir bekar annelerin bu çıktıkları hikayelerde en çok ne var? Şiddet mi var? Ekonomik zorluklar mı var? Ölüm mü var? Tercih mi var? Yani elinizde böyle bir bilgi var mı? 3,5 milyon bekar anneyle ilgili. İkincisi de bekar anne olduktan sonra en çok hangi konuda zorlanıyorlar? Gene maddi mi zorlanıyorlar? İşte bu el alem terör örgütünün algıları yüzünden mi zorlanıyorlar? Baba dönüyor, şiddet tekrar uyguluyor vesaire. Nedir yani asıl sorunlar nedir? İki boyutlu olarak, iki ayaklı olarak anlatmanı rica ediyorum.
Tabii, şöyle anlatayım. Bekar anne tanımı boşanmış ya da eşi vefat etmiş ya da kendi tercihiyle ya da tercihi dışında, yani bir taciz sonucu da, bir tecavüz sonucu da bir kadın bekar anne olabiliyor. Durumundan çok bağımsız bunlar çok benzer zorluklar yaşıyorlar. Birincisi kendi içlerinde, ikincisi toplum nezdinde. Kendi içlerinde nasıl sorunlar yaşıyorlar? Biz bunun araştırmasını yaptığımızda şöyle bir şeyle karşılaştık. Yalnızlık bunların en büyük sorunu.
Yalnız başına çocuk yetiştirmek oldukça psikolojik olarak zaten ağır. Çünkü sebebi ne olursa olsun, diyelim ki boşanma yoluyla bir bekar anne oldu bir kadın. Şimdi burada babalar boşandıktan sonra çocuklardan da sanki boşanmışçasına kadınların hayatlarında olmuyorlar. Bu sorumluluğu paylaşmıyorlar. İkinci sorunumuz ekonomik sorunlar. Yani bugün 3 kişilik bir ailede, 2 yetişkinin eve gelir getirdiği bir ekonomide hayat zaten çok pahalıyken anne ve çocuktan oluşan bir ailede ekonomi kat kat zor bir hale geliyor. İkinci sorunumuz da ekonomik. Üçüncü sorun da bilgiye erişim Özlem Hanım. Yani ne demek istiyorum? Çocuğa akşam uyurken bir kitap okuyorsunuz. Kitabın içerisindeki hikayeler anne, baba ve çocuk figüründen oluşuyor. Yani aslında anne ve çocuktan oluşan kurumu biz aile olarak henüz kabul etmiyoruz. Çok ilginç olan bir şey şu, evlat edindiğimiz çocuklarla kurduğumuz kuruma aile diyebiliyoruz ama anne ve çocuktan oluşan kuruma aile demeye henüz hazır değiliz. Şimdi bunlar kendi iç dinamiklerinde olan sorunlar. Bir de toplum nezdinde, yani tırnak içinde dul diye ötekileştirilen ve ayrıştırılan bir grup bekar anneler. Ben size çok bize gelen bir örnekten bahsedeceğim. Eskişehir'de bir bekar annemiz bize şu taleple ulaştı. Dedi ki ben boşandıktan sonra veli grubunun etkinliklere davet edilmedim. Dolayısıyla çok yalnızlaştım ve benim şehrimde beni başka bir bekar anneyle tanıştırabilir misiniz? Bu ne demek? Eğer eşi olsaydı veli görüşmelerine davet edilecekti. Ama boşandığı için artık o gruba katılamıyor. Çocuk da katılamıyor. Yani sosyal çevreniz bekar anne olduktan sonra toplum sizi ötekileştiriyor. Ya da anne babanız ya da kız kardeşiniz size biraz mesafeli, daha önceden olduğu gibi davranmamaya başlıyor. Fakat burada bu boşanma ve eşi ölme arasında toplumda büyük bir fark var. Eşi ölmüş anne daha anlaşılır olurken tercihi sebebiyle boşanmış bir anne ötekileştiriliyor özellikle.
Anneler yeni nesille, kuşakla da bir çatışma yaşıyorlar ve büyük yani bu çocukları anlamakta ve onları doğru yönlendirmekte zorluk çekiyorlar. Bir video göstereceğim, bir video göstereceğim.
Have mercy. Oh my God. Oh my God. Have mercy.
Şimdi bu Amerika'da kaydedilmiş bir görüntü. 15 yaşında bir oğlu elinden telefonu aldığı için bağımlılık boyutunda bir sosyal medya ve telefon bağımlılığı bütün ortalığı ve bütün odasını birbirine katmış annesinin paylaştığı görüntüler. Bir de tabii anneler artık hiç bilmedikleri ve tanımadıkları sorunlarla da baş başalar. Eskiden cep telefonu ya da sosyal medya bağımlılığı diye bir konu yoktu. Bugün var ve gerçekten de çocukların elinden o telefonu aldığınız zaman yoksunluk krizine giriyor bu çocuklar. Yoksunluk krizine giriyor. Dehşet bir şey. Bekar annelerin herhalde bu konuda da bir bilgisi ya da en azından bir desteği, eğitimi olması lazım ki bu yeni kuşak çocuklarla hem başa çıkabilsinler deyim yerindeyse hem de onlara rehberlik yapabilsinler. Ne diyorsunuz Serap?
Özlem Hanım, bekar anne kendini bekar anne olarak bile tanımlayamıyor. Şu anda ben bekar anneyim ve iki rolü de kendi başıma üstleniyorumun farkında değil. Önce bekar anne olduğunu kadının fark etmesi ve rollerini çok iyi bilmesi gerekiyor. Derneği şu sebeple kurduk aslında. Biraz belki oradan bahsetmek de faydalı olabilir. Burada büyük bir yalnızlık sorunu var ve bir navigasyon eksikliği var. Yani bu konu konuşulmadığı için hiçbir şekilde kimse kendini de ifade edemiyor. Dolayısıyla derneğin altında biz çok kısa bir süre önce Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı'ndan bir fon desteği alarak bir podcast serisine başlıyoruz. Tam olarak aslında uzman kişilerle, yani bir ergen psikolojisinden anlayan psikologla ya da hukuksal haklarını bilmeleri için bir yayın serisi de başlayacağız. Tam olarak bu dediğiniz konu sebebiyle, çünkü şu anda bilmiyoruz. Kavramı doğru tanımlamadığımız, kavramı konuşmadığımız, hiçbir şey bilmediğimiz gibi bekar anneliği, zorluklarını ve çözümlerini de henüz bilmiyoruz. Ve burada babaların da anne baba çocuk rollerinin yeniden tanımlanması, aile kavramının yeniden tanımlanması noktasında da bir farkındalık kampanyası yapmayı planlıyoruz ileriki dönemlerde.